Merhaba Tekbaş kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle 2020'nin en iyi mouse'larını inceleyeceğiz. Listemizin başına oyuncu ekipmanlarında öncü marka olan SteelSeries'in Rival 110 modeli ile başlamak istedik. Rival 110, uygun fiyatı, kaliteli ve sağlam tasarımı ile oyuncuların dikkatini çekiyor. Uygun fiyatıyla bu yıl oldukça satılan bir model olan Rival 110, tam anlamıyla oyunculara hitap ediyor. Rival 100'den farkı ise DPI konusunda meydana geliyor. Rival 100, 4000 DPI'a kadar hassasiyet sunarken, Rival 110 tam 7200 DPI'a kadar hassasiyet sunuyor. Fiyatı ise 230 TL civarında seyrediyor. Yılın en çok satan modellerinden olan Logitech G402, biraz daha üst düzey bir performans sunuyor. 1 milisaniye tepkime süresi, 8 adet programlanabilir tuşu ve 32 bit ARM işlemcisi ile oyun performansı sunan G402 tasarımı ile göz dolduruyor. Şık ve ergonomik tasarımı oyuncu görünümünü yansıtırken, özellikleri de oyuncu gereksinimlerini taşıyor. Fiyatı ise 250 veya 300 TL civarında seyrediyor. Razer'ın sevilen modeli Basilisk, bu yıl alınabilecek en iyi mouse'lar arasında. Listemizdeki diğer mouse'lara göre daha üst düzey bir model olan Basilisk, 16.000 DPI hassasiyet sunuyor. Sade ve ergonomik tasarımı ile göz alan Basilisk, Razer çizgileri ile oyuncuları kendine çekiyor. Yine 8 adet programlanabilir tuş barındıran Basilisk, 16.8 milyon renk seçeneğine sahip RGB aydınlatmayı üzerinde taşıyor. Fiyatı ise 500 TL civarında seyrediyor. Corsair'in çılgın modeli Dark Core SE RGB, ergonomik ve dokulu tasarımı ile oyuncuları kalbinden vuran Dark Core SE, üzerinde 9 adet programlanabilir tuş barındırıyor. Hem kablolu hem kablosuz kullanım sunan Dark Core SE RGB, 16.000 DPI hassasiyet sunuyor. Üst düzey özellikler taşıyan Dark Core, değişebilir yan paneller taşıyor. Aynı zamanda RGB aydınlatmaya da sahip. Fiyatı ise 900 TL civarında. Türkiye pazarlarında sıklıkla gördüğümüz Roccat, son derece kaliteli ve üst düzey cihazlar üretiyor. Bunların en bilinenlerinden olan Kone Aimo, tam anlamıyla oyunculara hitap ediyor. 1 milisaniye tepkime süresi ile hızı sunan Kone Aimo, 12.000 DPI'a kadar hassasiyet sunuyor. Şık ve ergonomik tasarımı ile göz dolduran Kone Aimo, kendine ait programa da sahip. Fiyatı ise 420 TL civarında.
Cooler Master'ın giriş seviyesi oyuncu mouse'u Master Mouse Pro L, uygun fiyatı ile düşük bütçelere hitap ediyor. Fiyatına rağmen 12.000 dpi hassasiyet sunan Master Mouse Pro L. RGB aydınlatmaya sahip, kendine ait yazılımı bulunan Master Mouse Pro L, sade tasarımı ve 8 adet programlanabilir tuşu ile dikkat çekiyor. Fiyatı ise 200 TL arasında seyrediyor. Yine, üst düzey performans sunan modellerden birisi olan Rival 600, mükemmel tasarımı ile oyuncuları kendine çekiyor. RGB aydınlatması ve 12.000 dpi hassasiyeti ile oyunculara hitap eden Rival 600, fare ağırlığını değiştirmenize de olanak sağlıyor. E-spor için özelleştirilmiş sensörleri ile oyunlarda en yüksek performansı sunan Rival 600, üzerinde birçok dokulu malzeme taşıyor. Fiyatı ise 500 TL civarında seyrediyor. Uzun zamandır var olan mouse'lardan birisi olan G300S hala en çok tercih edilen modeller arasında. Küçük elli kullanıcıların tercih ettiği cihaz, 9 adet programlanabilir tuşa sahip. Aynı zamanda 7 adet renk seçeneğine sahip. 1 milisaniye tepkime süresi, kendine ait yazılımı ve uygun fiyatı ile dikkat çeken G300S oyuncuların en çok kullandığı mouse modeli. Fiyatı ise 200 TL civarında seyrediyor. BenQ tarafından oyun için üretilen Zowie EC2A, sade dizaynı ile dikkat çekiyor. Yan kısmında 2 adet tuş barındıran Zowie EC2A listedeki diğer modellere göre daha az özellik sunuyor. 3200 dpi hassasiyet sunan EC2A. Yine küçük orta elli kullanıcılara hitap ediyor, üzerinde 5 adet tuş barındıran EC2A, mat bir yüzeye sahip. Fiyatı ise 300 TL civarında. Asus'un giriş seviyesi modeli ROG Strix Impact. Giriş seviyesinde olmasına rağmen üstün özellikler sunuyor. 50 milyon tıklama ömrüne sahip olan Strix Impact, üzerinde RGB aydınlatma taşıyor. Aynı zamanda kendine ait yazılımı da mevcut birbirinde. Bağımsız sağ ve sol tuşlara sahip olan mouse, daha hızlı tıklama sunuyor. 5000 dpi hassasiyet sunan ROG Strix Impact, tam anlamıyla oyunculara hitap ediyor. Fiyatı ise 400 TL civarında seyrediyor. 2020'nin en iyi 10 mouse'unu tanıttık. Videoyu beğendiyseniz lütfen beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.